Kuantum mekanik tünelleme, bir parçacığın enerjisi, bir potansiyel bariyerin yüksekliğinden daha düşük olsa bile bu bariyeri geçebilmesi olgusudur. Duvarın kalınlığı ve parçacığın enerjisine bağlı olarak dalga fonksiyonu duvarın içine yayılabilir, ancak genellikle bu genlik azalır. Eğer duvar çok ince ise tünelleme olasılığı artar ve dalga fonksiyonunun genliği hala duvarın ötesinde bir miktar varlık gösterebilir. Heisenberg belirsizlik ilkesi kuantum tünelleme olgusuyla bağlantılıdır. Çünkü parçacığın tam olarak nerede olduğunu ve ne hızla hareket ettiğini kesin olarak bilmemek, onun engelleri aşabilme olasılığını artırabilir. Tersi de geçerlidir. Kuantum tünelleme, radyoaktif bozunma ve nükleer füzyonda da rol oynar. Örneğin, Güneş'te protonlar arasındaki güçlü çekim engellerini aşarak füzyon reaksiyonları başlatılmasını sağlar. Ayrıca tünelleme etkisi modern teknolojilerde de kullanılır. Örneğin tarama tünelleme mikroskobu gibi araçlarda atomik düzeyde ölçümler yapılmasını sağlar.